I need a scope.
Bak sen rahat ol. Ölmeyeceğiz abi.
I'm going in first, as usual. Let's do this!
Yirmi beşlik yer aldım. Yine de dolu. Bir tane de dolu.
Benim de full abi, şimdi ben altı setlerin hepsini satacağım. kırk yelek var, en az elli elli beş tane kask var.
Abi ben şimdi ben az önce bir şey öğrendim. Hani böyle envanteri aniden satınca yelekleri falan satıyoruz ya. Eklentili yelekle eklentisiz yelek aynı fiyata satılıyor.
Tamam mı?
Teker teker satınca teker teker satınca daha çok para. Evet abi.
Ee, abi o iyi olur bak. O bir kalalık sananları açarsan iyi olur.
Excellent work.
Şey yaparsın bir tane yaparsın bir tane.
Ben birini izledim.
Ah,
Neredeler?
Watch out! Watch out!
Tam sisin içinde. Hadi be, yapıcıya git. Abi ben açıktayım ama.
Watch out!
Yapmıyor bu.
Marked a location.
Biri Rozhok'un içine kaçtı da. Dikkat edelim.
Geldi adam yakın. O, su. Abi Rozhok var mı? Evet.
Kızım.
Aynen abi.
Biliyorsun. Saat dokuz buçuk on oldu mu ayakta olacağım.
Mermi almam lazım da.
Watch out!
Ve biz baygınımızı verdik. Diğer tarafa geçeyim. Yerdekini alsana abi, bir yerdekine bir bak.
Watch out!
Taş ölmüş tamam.
Watch out! Watch out!
Orada mı var?
Tamam. Watch out!
Tamam, gördüm onu. Ben ona rushlıyorum ya o ya ben. Aldım abi burayı. Temiz burası. Ben bakıyorum abi, vuramıyorum. Rozhok abi, burası temiz. O bakamaz bir daha. Size geliyor. Aslında sağdan doğru gelemiyor. Ben yerim sağlamdır benim.
Valla ben parlatılmışla sıkacağım. Belki yakın mesafede diğerleri lazım olur. Şeydeler uzakta.
Watch out!
Hepsi bir yere
Abi ben yakıcı sıkıyorum. Ben direkt onların skobunu kapatacağım.
bir baygın da olabilir. Ya benim taraf sağlamdır. Hani her tarafa kaçabiliriz. Orada. Ama o arabadaki bir bomba atar da atsaydı bana, bana alacaktı. İyi ki bırakmadım. Ben riske attım abi, o arabadaki ne diye tek kalmıştı, mecbur rush atmak zorundaydım. Açılın açılın. Kolsuzlar bir türlü uğramadı. Altı zaten hiçbir şey düşmedi. Benim ikisinden yarısı gitmiş. O lootlardan bir şey almadım ha. Enes açılmış ona göre. Abi köprüye yakın bir yerlerde.
Watch out!
Aynen. Kayda kayda gördüm.
Ben gördüm.
Çok yedi, çok yedi.
Watch out!
O gelemez, burası bende. Abi su, sudan gelmezse Gördüm. Açılıyorum abi bir dakika. Beni görmemişse tabi. Hadi be.
Ne var? Niye geldin?
Bayağı vurdum. Gelemez abi. Baygın mı? Tamam, eşi ona gidiyor o zaman. Eşi geliyor. Eşi de baygın olması lazım. Bakayım bir. Aynen. Çok güzel.
Leş, leşini çektim.
Tamam. Biri daha bayıldı.
Ne?
Leş. Tamam abi, leş. Bitti. Aynen. Ne oyundu be. Hadi güzel şeyler. Hadi be. Burada ne var? Burada bir şey yok. Yakıcı alır. Patlayıcı alırım. Mermiyi alırım. Başka bir şey yok. Bunlarda ne var? Patlayıcı alırız. Son kişi buradaydı. O da kırmızı yanıyor.
Abi ondan ondan çanta aldım.
Bir şey yok. Sıkıntı yok. Oo, mermilere bak. Mermi üç yüz üç yüz var. İkisinden abi lazım. Satabilirim. Ha, bakalım abi. Bot bot. Şu taşın oradaki. Yani ben daha set bulamadım. Sadece mermi almış.
Abi fişeğimiz var ha. Radyasyon gidelim mi? Ben ben. Var, tek göz var. Bunun da az.
I got supplies.
Getiriyorum.
Baktınız mı ya da? Markete bakıp geleyim.
Kaç oğlum ya?
Ha, fişek aldım abi.
Marked a vehicle.
Fişeğimiz de var.
Marked a vehicle.
Biraz kasmaya başladı zaten. Aa, ben de korkmadım değil.
Oy kastı.
Ben parlatmışla sıkıyordum uzak mesafede, riske atmadım.
Abi siz bot sıkmayın bota. Ben de susturucu var diyecektim de.
Sıkıntı yok, gelen gelsin ya. O fight'tan sağ çıkmış sağsa. Taştakinin baygın olduğunu bilseydim daha erken alırdım onları da. Abi baygın deyince direkt bitti zaten. Çok vurdum direkt koşarak arkaya geçti. Dedim herhalde bayılmamış. Demek ki akıcıya durmuş.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
üç ekip aldı orada abi, yanlış olmaz.
Hayır. Hayır.
Dört.
dört ekip mi?
E, çatışıyoruz. Rozhok'tan adamlar bir tane çıkmıyor. Farkında mısın?
Hmm, hiçbiri çıkmadı.
Abi bir daha vektör kullanırsam Arap olayım. Hasar vermiyor abi, gıdıklıyor uzak mesafede.
Ben beş kill çektim. Temiz killer geldi. üç en son aldım.
Bende üç var.
iki de o ilk başta almıştım. Ben baymadım ama ben de çok vurdum onlara. Evet, izleriz. Ben az daha A**ına gidiyordum. Enes Allah'tan işaret attı. O bir kişi kalmıştı ya Enes. Ben de rush attım ona.
Ben gittim.
Rush attım ona diye. Ama gel biz de buradan gidelim.
Abi sadece
Ben dört sandık açtım. Bir de tek tek.
Önce kaçtı. Ya sonra bana sor. Bak şimdi abi. Tek gözle Kobra M yedi. Oha! Oha! Oğlum, abi nasıl tutturdum ben bunu? Abi yeni gusül aldım diye böyle mi oldu? Lazımsa atarım abi. Ha Doğan abi, Doğan abi arıyordu. Çelik cep A V M.
Al al hepsini al. Ne satarsın.
Abi tek göz M yedi çıkacak dedim, M yedi çıktı. Abi ben fişeği hala atmadım ha. Adamları bekleyebiliriz.
Bunları bekleyebiliriz. Ben de at bir tane.
Ben de. Abi. Abi Radloot'unu al. Bekle. Bak şuraya. Aa bekle. Oo bizde bayağı rad- e, loot var bekle. A- ayrı ayrı koysun onları. Bak yelek çok şeydi abi.
Bunlar benim. Bendekiler bunlar. Sizde ne var?
Bende hiçbir şey yok.
Bir kask, bir yelek, İki çanta.
Tamam.
Bir tane de M yedi.
Dur üstümdekilerini yakayım. Gece çatıya geçelim.
Lan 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 ne yaptım? Abi abi yanlışlıkla lobiye girdim. Aa, ya. Yok.
Sen